Nesne 3. Lig 3. Grup ekibi 52 Orduspor yeni sezon hazırlıklarını Bolu'da sürdürüyor. Mor Beyazlar Teknik Direktör Bülent Hayat gözetiminde yoğun bir çalışma dönemi geçiriyor. Sezon öncesinde hedefini şampiyonluk olarak belirleyen 52 Orduspor ilk etap kampı için Ordu'da çalıştı. Ordu kampının ardından Bolu'da toplanan temsilcimiz sabah ve akşam olarak Bolu'da günde çift idman yapıyor. 52 Orduspor'un genç ve tecrübeli oyuncuları yeni sezon için güç depoluyor. Mor Beyazlar 2025-2026 sezonuna en iyi girişi yapmak için işi sıkı tutuyor. Nesne 3. Lig 3. Grup ekibi Fatsa Belediyespor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Lacivertler'de kulüp başkanı Ahmet Aydemir yönetiminde dış transfer görüşmelerine devam ediyor. Fatsa Belediyespor 2. Lig ekibi Beyoğlu Yeni Çarşı Spor Kulübü'nden iki ismi renklerine bağladı. Sarı Lacivertler İstanbul ekibinden Emircan Alturan ve Ulaş Şimşek ile bir yıllığına anlaştı. Sol bekte oynayan 2005 doğumlu Alturan, Beyoğlu ekibinde geçen sezon 16 maçta forma giyerken bir asistlik katkı gerçekleştirdi. Fatsa Belediyespor'un transferi Ulaş Şimşek ise orta sahanın sağ ve sol tarafında oynayabiliyor. 23 yaşındaki Şimşek geçen sezon Beyoğlu Yeni Çarşı Spor Kulübü'nde 30 maçta forma giyerken 2 gol kaydetti.